Her iki grubumuz için hayırlı uğurlu olsun.
Kütahya Belediyesi'nde toplu iş sözleşmesi yapıldı. Kütahya Belediyesi Özel Güvenlik ve Personel A Ş bünyesinde çalışan bin beş yüz seksen iki personeli ve otuz üç sürekli işçiyi kapsayan toplu iş sözleşmesi Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen törenle imzalandı. İmza töreninde konuşan Belediye Başkanı Alim Işık, her yıl başında hükümetin asgari ücrete yapacağı zam oranının maaşlara ve sosyal haklara yansıtılacağını belirtti.
Ücret zammı mevcut durumda en düşük ücretimiz yedi bin üç yüz seksen beş lira iken bu yapılan iyileştirmelerden sonra on beş Haziran iki bin yirmi iki ile otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihler arasında yüzde yetmiş üç virgül yetmiş ile yüzde yüz iki oranında yevmiyelere zam yapılarak en düşük ücret on bir bin doksan altı Türk lirasına ve en yüksek ücret de bu ilk altı aylık dönemde on iki bin dokuz yüz on yedi liraya yükselmiş oldu. Net tutarlar vergi istisnası, sendika kesintisi, mezuniyet durumu, çocuk sayısı, aile yardımı, kıdem yılı, sorumluluk zammı, bireysel emeklilik kesintisi, icra ve benzeri gibi durumlara göre bu iki sınır değeri arasındaki rakamlar değişiyor. on dört Aralık iki bin yirmi iki tarihindeki mevcut yevmiyelerimize on beş Aralık iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yüzde yirmi oranında zam ve ayrıca sözleşmedeki diğer sosyal haklara da yansıtılacak şekilde uygulanacak. on dört Haziran iki bin yirmi üç tarihindeki mevcut yevmiyelerimize on beş Haziran iki bin yirmi üç tarihinden itibaren yüzde yirmi oranında yevmiye zammı ve ayrıca diğer sosyal haklara yansıyacak ilaveyi yaptık. on dört Aralık iki bin yirmi üç tarihindeki mevcut yevmiyelerimize on beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinden itibaren yüzde yirmi beş oranında zam ve ayrıca sözleşmedeki diğer sosyal haklara da yansıtılacak şekilde karara bağlandı. Her iki grubumuz için hayırlı uğurlu olsun.
Belediye bütçesinin yüzde kırkını çalışanlara verdiklerini belirten Başkan Işık, Türkiye'de bu denli şeffaf ve personelini koruyan bir başka belediyenin olduğunu zannetmiyorum dedi ve promosyon görüşmelerinin de kısa sürede sonuçlanacağını söyledi.
Belediyemizde çalışan tüm personelimizin kanunen alacağı gerçekleşmiş belediye gelirlerinin maksimum yüzde kırkı olan rakamın tamamını sizlere dağıttık. Türkiye'de bu denli şeffaf, bu kadar personelini koruyan bir başka belediyenin olduğunu Zannetmiyorum. Ayrıca yapmakta olduğumuz promosyon görüşmelerimiz çok kısa sürede devam sonuçlanacak. İnşallah beklentimiz odur ki bu söylediğim zamlı maaşlarınıza ek olarak en yakın zamanda ayda bin lira civarında da promosyon sözleşmesinden maaşlarınızı eklemiş olacağız. Böylece Türkiye'nin en huzurlu, alabileceğini maksimum oranda almış iki bin çalışanı olan bir belediyeyi Allah'ın izniyle sizlerin de desteği ve sayesinde yine tarihe not düşürerek geçirmiş olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çok sayıda çalışanın da katıldığı törende sendika yetkilileri tarafından Başkan Işık'a çiçek takdim edildi.